Gruplar adına son söz Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Ali Öztunç'un. Buyurun Sayın Öztunç.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bir espriyle başlayalım. Kadrolu laf atıcı Sayın Salih Cora burada. Kombinete tamam ama Ramazan Can yok. Ramazan Can'ı yok yazmak lazım. Evet değerli arkadaşlar, 10 gündür bütçe görüşülüyor, bütçe tartışılıyor. AK Parti'nin değerli milletvekilleri, sayın bakanlar her kürsüye çıktıklarında her şeyi güllük gülistanlık anlatıyorlar. Türkiye'de her şeyi çok güzel diye anlatıyorlar ama hayal alemindeler. Rüya görüyorsunuz, rüya. Millet çünkü ciddi bir ekonomik sıkıntı içerisinde. Bakın, sizin bir eliniz yağda, bir eliniz balda, bir eliniz börekte ama millet kuru soğana muhtaç, kuru ekmeğe muhtaç durumda. Sizin çocuklarınız en güzel ciplere, araçlara biniyorlar. Milletin çocukları otobüslerde ayakta yolculuk dahi yapamaz hale geldiler. Sizin çocuklarınız en güzel okullarda, yurt dışlarında okuyorlar. Ama milletin çocuklarına bir tane tablet dağıtamadınız. Bir tane tablet. Sayın Cumhurbaşkanı müjde verecek dendi. Esnafa müjde verecek dendi. Dedik ki ya herhalde bu defa ilk kez Sayın Cumhurbaşkanı bir müjde verecek. Herkes ekran başına geçti, açıkladı. 1000 lira. Vay vay vay. Bozdur bozdur harca. 1000 lira ya. Ayıptır, günahtır. Sarayın Sayıştay raporuna göre günlük harcaması 10 milyon TL. Yani her gün 10 bin esnafa daha 1000 lira verebilirdi. Peki başka? 500 lira kira yardımı verecek. Beşli çeteye milyarlarca lira vergi muafiyeti getiriyorsunuz. Ama sizin için millet değil, beşli çete önemli. Sizler saraylarınızda, sarayda ejder meyvesi yiyorsunuz ama milletin çocukları bir portakala, bir mandalina hasret. Ejder meyvesi deyince Sayın Erdoğan'ın sarayda yediklerini bir sayalım, hatırlatalım isterseniz. Beyaz çay, ejder meyvesi, efuli, liçi meyvesi eşliğindeymiş. Aloe vera, Starex meyvesi eşliğinde, orman meyveli spesiyal, bahçe naneli limonata içermiş, pataşur içerisinde çerkez tavuğu, neyse bu artık, zencefilli somonlu sushi, tartalet içerisinde humus, okuyamıyoruz bile, yani söyleyemiyoruz bile neler olduğunu. Sarayda bunları yiyor. Ne yiyormuş? Tartalet içerisinde humus yiyormuş. Afiyet olsun. Ye babam ye. Millet aç, siz sarayda bunları yiyorsunuz. Sizinkiler bol bol ihale alıyor. Milletin çocukları ekmek parası için lögar temizlerken yaşamını yitiriyor, zehirleniyor. Sizinkilerin kardeşleri, yeğenleri, çocukları 3 maaş, 4 maaş, 5 maaş alıyor. Ama milletin çocukları işsizlikten kırılıyor. İntihar ediyor bakın. 2002'den beri 3000'i aşkın intihar olmuş Türkiye'de.
Son 17 yılda yaklaşık 5000 kişi geçinemediği için yaşamına son vermiş. Örnek mi? Erzincan'da seyyar satçı Yavuz Polat 3 Ağustos'ta zabıtanın tezgahına el koyması yüzünden intihar etmiş. Adem Yarıcı Hatay'da 2020 Şubat, çocuklarım aç, iş istiyorum anlamıyor musunuz demiş. Valinin önünde kendini yakmış. Aynı günlerde meclisin önünde bir vatandaşımız açım aç, çocuklarım aç diye feryat etti. Van'da Hüsnü Babat intihar etti. Kardeşi Mesut Babat diyor ki maddi sıkıntıları vardı, işsizdi. Çorum 2019, 33 yaşındaki Oktay'a evinde kendini asarak intihar etti. Eşi dedi ki ekonomik sıkıntı yaşıyorduk. İzmir'de eşinin pazara gidelim dediği Ali Kabasakal, sen biraz oyalan ben geliyorum dedi. Banyoya gitti, kendini öldürdü, intihar etti. İnsanlar intiharın eşiğinde, insanlar intihar ediyorlar ama sizin hiçbiri umurunuzda değil. Çünkü keyfiniz yerinde. Hayat size güzel. Ondan dolayı hiçbir şeyi umursamıyorsunuz.